Sungurlu'da otomobille tanker kafa kafaya çarpıştı. Kaza Sungurlu Alaca Karayolu Şekerhacılı Köyü yakınlarında meydana geldi. Murat B idaresindeki otomobil karşı yönden gelen Kenan Ş'nin kullandığı tankerle çarpıştı. Kazada araçta yolcu olarak bulunan bir kişi sıkıştı. İhbar üzerine yüz on iki acil servis, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri uzun uğraşlar sonucu yaralıyı sıkıştığı yerden çıkarttı. Yaralı otomobil sürücüsü ile yolcu ambulansla Sungurlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.